Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir Volçan Voyvoda videolar serisinin bir bölümüyle de tekrardan baş başayız. Bu bölümümüzde diğer Volçan Voyvoda video serileri gibi sürükleyici, heyecanlı ve bir o kadar da bilgi dolu olacak arkadaşlar. Dilerseniz konumuza hemen giriş yapalım ve videomuza başlayalım. Papa Martin 14 K'nı arabası, eşya ve parası buradadır. Bu Şahin Kaya'nın önü, arpa tarlası, Veziroğlu'nun mekanı, acı su muhiti içinde 14 yerde parası vardır. Yazılı Şahin Kaya'nın göğsünde sofra taşı görülür. Orada Kapıkaya'da bir kız, bir kız daha birbirinin başlarına çember örter vaziyettedir. Ve orada ufak bir kız çocuğu koluna testisini takmış ve su getirir vaziyette. Bu resimleri yaptık. Buralara yolu düşenler için, yolu sapıtmaması için 12 tane taş diktik. Yol eski Bağdat yoludur. Burada Efem Köprüsü'ne iner ve köprü tek kemerlidir. Eski Lazara köyüne, yeni Tazallı köyüne doğru 41 taş diktik. Bazılarına put işareti yaptık. 9. taşın altında bir kazan ve taşın üstünde bir kahve fincanı resmi var. Gelelim Şahin Kaya'nın göğsünde sofranın resmi var. Sol yanında fırın ağzına benzer bir mağara görülür. Bu mağaranın ağzında kabartma bir çam vardır. Diğeri ise bir berber damları önünden geçer. Geçitte bir merkez hükümeti yapılmıştır. İkinci Murat zamanında Fatih'in babası Osmanlı şehri kasabasına girdi. Çok uzun yoldur. Daima ana yolu takip edip en son sola sapan dirsek bir mermerhana varırız. Bir sandık biçimi taş vardır. Diğer birçok işaretlerimiz de vardır. Burada çok elden geçmiş kesimlerimizi kurt ve rezil vaziyette yaptık.
Birçok takip edilecek kurt resimlerimiz vardır. Burada göreceğimiz rezil vaziyettedir. Resimlerimiz ve bu yolu devam edince bir kurt tepeye çıkarız. Bu kurt tepeye çıkarken bir kesme kayanın dibinden yaya yol geçer. Bir kayada büyük bir kurt resmi var. Bu yolu takip edince Kurt Tepe'ye çıkarız. Bu yola gelince bu tepenin doğruğunda bir mezar yaptık. Bir tepeyi devam edersek buradan sonra bir yaya kaldırıma geliriz. Bir mezara yakın başında taş hariç bir bölgeden gelme sarı bir taş var. Ve bu tepeyi takip yerinden mezardan yol takip edersek daire şeklinde muntazam bacası görülür. Üst kısmından dönersek karşı yolları takip edersek de Şahin ve Kartaltepe mevkiine geliriz. Ve ileride Osmanlı şehri kasabasına gidip ve deve bağırtan yokuşuna varırız. Ve buradan iki deve bir eşek devenin arkasına bağlı yoz deve ve bu resimler ana kayadadır. Bir boy yüksektedir. Bir eşek iki deve arkasındaki deveye bağlı yoz devedir. Yani üçü de bağlıdır. Deve bağırtan yokuşunun boyu 1,5 saat sürer. Bir hakim tepedir. Buradan buluruz. Osmanlı kasabasına, yani bu dünya servetini Haçlı orduları tarafından konuldu. Balık resmi Şahin Kaya. Bu üç deve Pamukçu yokuşundadır. Devenin biri çuval yüklü, birisi kasa yüklü, yoz deve ve yavrusudur. Bu develerden sonra mıntıkamızın içinde döner buluruz. Döner yollara kavuşuruz. Yolları takip edince Şahinkaya, Kartalkaya müydüne inebiliriz. Buradan Kudret Kale'ye çıkarız. Kudret Kale, Ceneviz Kalesi'nin tam doğusundadır. Şahinkaya ve Kartalkaya Ceneviz Kalesi'nin tam kıblesindedir. Araları da 40 dakikadır. Lazara, yeni ismiyle Tazala köyünden başlar. Bunun bitiminden ve bitim noktasından bir balık 22 cm boyu ve bir ok 40 santimetredir ve bir de nal resmi vardır. Balık oka bakar, ok da nala bakar. Sazlı Gölü'ne bakar ve denize de bakar. Bir de değirmen var ve üç tarafı ana kayaya, bir tarafı örme duvar altında mahzen.
Mahzene iniş kapısı değirmenin batısında 5 basamakla inilir. 3 küp parası vardır. Değirmenin üstünde sofra resmi vardır. Bu değirmenin sahibi Uzun Ali Bey'dir. Eski Karacalar köyünün üstünde kalır. Bu değirmenin yanında hariç bir yerde güvercin ağzında bir mektup var. Bir zeytin ağacının dibinde taşta güvercin resmi var. Bu mektupla bütün hazineler bulunur. Mektubun içinde harita var. Kara Hasan Köprüsü'nü bu mektupla buluruz. Yani köy Karacalar arasında Küplü Köprü'den yukarıda Mihraplı Kaya 12 basamaklı merdiven var. Batı karşısında Ballı Kaya daima 4 basamak aşağıda. Kırıktır ve minareli kayadır. Üzerinde büyük bir istavroz vardır. Aynı 7 köyün bir arkasında Kurudere üzerinde kurulmuştur. Üç gözlü kemerli bir Kara Hasan Köprüsü var. Yaz kış suyu soğuktur. Bir değirmen arkı üstünden geçirilmiştir. Orta kemerin üstünde Karaca başı resmi bulunur ve bir istavroz resmi vardır. Bir de dört köşe bir taş vardır. Dört köşeli taşın üstünde Kara Hasan yazısını okuruz. Buradan Papaz Sarsamka değirmenini buluruz. Yani deli papazdır. Bir dere kara su, bir de mağarasını buluruz. Bir de Kara Hasan mağarasında insanları yaktık. Papazın değirmeninde bize çok naletle anılacaktır. Mağaranın içi insan kemikleriyle doludur. 5 arsın yol kaldırımı gibidir, yığılmıştır. Kemikleri ve mağaranın ağzından dışarı 2 adım önüne kazarız. 3 dilek taşı içi isli taşlarla 2 güğüm parası vardır. Mağaranın ağzı örüktür. Bu değirmenin karşısına gelir ve bu değirmene 31 adımdır. Değirmen odasının arka penceresinden mağaranın ağzı görülür. Değirmenin üstünde mağaralarında Hora Tepe'ye ve üzerinde 3 taş dikili saç ayaktır. 3 taşın ortasında bir kazan 1440 okkadır. Ve buradan tam ortalarında yeri 1,5 boy kazıp ve hakiki krokimizi ve şifremizi buradan alınacaktır.
Evet arkadaşlar, bir Volçan Voyvoda video serilerinin bir bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle dinlemiş ve izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar ve henüz kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmanızı sizden önemli rica ediyorum arkadaşlar. Bu kanalımızın büyümesi ve bu tarz videoların devamı, sürekliliği için çok önemlidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan baş başa olmak üzere, tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.